Disleksi tedavisinde bütünsel yaklaşım ve kişisel program nedir?
Bizler Haydi Özel Eğitim Merkezi olarak aslında verdiğimiz eğitim şeklen bireysel eğitimdir. Yani her çocuğun kendi programı vardır bizde. Çok belirlenmiş bir müfredat yoktur. Sadece gelişim basamakları vardır ve çocuğun ortaya koyduğu performansı vardır. Bu ikisi arasındaki boşluk da çocuğun programını oluşturur. Ama biz bunu yaparken sadece çocuğun bir gelişim alanı değerlendirerek bir program hazırlamıyoruz. Bize başvuru sebebi ne olursa olsun, bu okuma problemi olabilir, matematik öğrenmekte zorluk yaşıyor olabilir, koşamıyor olabilir, top atıp tutamıyor olabilir, konuşma güçlüğü yaşıyor olabilir. Bunun gibi hangi problemler olursa olsun biz o çocuğu bütüncül olarak değerlendiriyoruz. Çünkü ailenin fark edemediği ya da okuldaki öğretmenlerinin grup içerisinde örgün eğitim kurumlarında devam ettiği okuldaki öğretmenin fark edemediği farklı bir gelişim alanında uzmanlık gerektiren, uzman bakış açısı gerektiren bir eksiği de olabilir. Ve o gün yaşadığı aslında dışarıda buzdağının görünen kısmı diyoruz. Problem alanı olarak görülen kısmın kökeni de aslında o fark edilmeyen gelişim alanı olabilir. Dolayısıyla bu bakış açısından yola çıkarak bütünsel gelişim kişisel program ilkesini oluşturduk. Çocuğu bütüncül olarak değerlendiriyoruz ve onun ihtiyaçlarına ve öğrenme hızına uygun biçimde aslında. Çünkü her çocuk, bize gelen her çocuk aslında kendi hızında öğrenir. Biz ona çok fazla amaç belirleyebiliriz ama çocuğun hızını da burada göz önünde bulundurmamız gerekir ki çocuk yetersizlik duygusu yaşamasın süreç içerisinde. Bütünsel yaklaşım, kişisel program ilkesi, bütüncüle bakmak ama o çocuğa, bireye uygun program hazırlamak demektir.